Harika bir günden herkese merhabalar. Bugün eee, yaz gününde güzel bir tatildeyim. Bunun vlogunu sizlerle beraber paylaşmak istedim. Koyun güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir koy. Sahil kenarına doğru böyle mükemmel bir manzara var. Adam e, tam koyun kenarına mükemmel bir çay bahçesi yapmış. Gerçekten harika. Zaten denizin dalgalarına diyecek hiçbir şey yok. Harika. Hatta insanların kenarda oturduğunu da görebilirsiniz. Malzemelerimiz burada. Evet, sahilden geldik. Şu anda hava böyle akşam böyle kapanıyor gibi falan. Arabamız burada. Eşyalarımızı falan çıkartıyoruz. Sıcak çay. Mangalı beklemeden önce bir atıştırmalık. Mangala devam.
Mangala devam.
Ben sonra devam ettiler ama.
Dokuzda kapanıyor dedi daha. Saat sekiz olmuş. Evet. Toplayaydık böyle çek çayımızı.
O bayağı iyiymiş bu ya.
Dur ya, dur dur.
Abi bu bayağı iyi.
Duhay sallasın mı?
Yok ben çok şey başım döner ben çok sallanırsam.
Ya. Kaç saniye oldu?
Oh, bayağı iyi bu. Dur bir tur daha şöyle hızlanayım. Ah. Abi. Burada iki saat sallan böyle ha.
Ha, hamak varsa da uyuyorsa.
Abi bu hama, hamak fanta şeyi çok iyiymiş.
Bunu da yeni koymuşlar.
Salıncakta ne var işte.
Tamam hadi kapat.
Ayrıca tutuyorlar. İki çatallı var. Arabanın arkasına kadar senin o. Bak bak nereye gidiyor bak. Bak gidiyor ki bak. Korkma, bir şey olmaz.
E şimdi bana dön diyor.
Tam bir takım olmuş.